Ya bazen çocuklar ailelerine de bağımlı hale gelebiliyorlar. Mesela öyle değil mi?
Tabii.
Birisini düşünün. İşte şöyle toplumda şöyle bir şey hoş bile görülüyor. Mesela hiç evlenmemiş anne ve babasına bakıyor evde. Diyor ki ya öyle o kadar fedakar ki işte yaşlı anne babasına bakabilmek için evde kal.
Evet.
Aslında yani orada bir bağımlılık var. Aileye olan bir bağımlılık.
Tabii ki.
Yani aslında bağımlılığın tabii çocuğa bağımlılık var.
Çocuğa bağımlılık var. Tabii.
Ya da işte iPad'i işte televizyonun karşısına oturup biraz zamandan kazanmak için oraya bağımlı yapan hale geldiğimizde yani bizler de
Tabii.
Hatta
biraz kendi işimize gelen kısımda bağımlılığı göz ardı ediyoruz.
beğeni bağımlılığı diye bir bağımlılık var.
Tabii.
Yani Instagram'dan hani ne kadar çok beğeni alırsam böyle bir oh rahatladım diyen bir topluluk da
Tabii.
Tabii.
var. Ve bakın ben hep öğrencilerime söylüyorum. Yani telefonu aldığınız zaman ne yapıyorsunuz? Tık tık. Yani 0.1 saniye. Ondan mutlu olan bir kişilik haline geldik. Gençlerde maalesef bu durum var. İşte biraz hayatlarını artık dijital dünyada geçirdiği için hani kültürel olarak beslenmeyi oradan sağladığı için bu sıkıntıyı göstermeye başladı. Yani bu tarz yapılar olduğu takdirde o beğeni hastalığı maalesef gençliğimizi
Değil mi?
Tabii ki. O selfie işte selfie bağımlılığı diyoruz ya artık.
tamamen şey yapacak. Kesinlikle. Bir de hocamız dedi ya,
Selfie bağımlılığı var değil mi?
Tabii.
önemli olan insandır. O Dijital Haçlı Seferleri kitabında mottosu şuydu. Asıl olan ruhun işgali aslında. Yani zaten niyet, hedef tamamen bu ruhun, bu düşüncenin işgalini gerçekleştirir ve ilk önce hedef şuydu. Gençlerle büyükleri ayırıp dijital yerli ve dijital göçmen olarak ayırdılar. Şu an farklı dil konuşuyoruz, farklı şeylere inanıyoruz. Ve onları daha sonra beslediler, beslemeye de devam ediyorlar. İşte bizim bir an önce yani <clears throat> okuyarak, izleyerek bir şekilde ebeveynler, yani şöyle bir şeydi, bu programı seyrettik tamam çözümü, anahtarı bulduk.
<laughs> Böyle bir dünya.
Böyle bir dünya yok.
Böyle bir dünya yok.
Yani tabii yani seminerlere falan gittiğim zaman da ya diyorum bakın bunu izledikten sonra artık üstünüzde yük var.
Hiçbir şey için yok. Hiçbir konuda. Evet.
Çünkü artık biliyorsunuz sıkıntıyı.
Biliyorsunuz.
Bundan sonra okumanız lazım, daha çok çalışmanız lazım. Bu şekilde yaparsınız. Yani bu programı izleyen arkadaşlar da yani çocukları var ise, yeğenleri varsa, evde çocuk varsa bu mecrayı kesinlikle bilmeleri lazım.
Bilmeleri.
Bunu yaparsak hocamız dediği gibi bunu avantaja çevirebiliriz.
Tabii.
Yani yapmazsak biraz sıkıntıya çekeriz.
Burada, pardon. Burada şimdi bazı kavramları bilmemiz gerekiyor diyoruz ya. Şimdi bu bağımlılık dediğimiz zaman bir çocuğun yetişme aşamalarında bazı şeylerin gelişmesi var. Mesela ilk bir yaş bizim çocuklarda temel güven dönemi deriz.
Duygusunun oluştuğu.
Mesela çocuk anne karnından ayrılır ama hayata tekrar annesi tarafından bağlanır. Bakın. Bu çok önemli bir yani, bir şeydir. Yani kritik bir olaydır bu.
Tabii.
Yani çocuk önce annesine veya bakıcısına bağlanmayı, inanmayı ve güvenmeyi öğreniyor.
Bağlanma. Bağlı.
Çünkü her ağladığında bana geliyorlar. İşte aynı kişiler geliyor. Çok iyi bakıyorlar bana. Bana sevgi veriyorlar. Kucaklarına alıyorlar. Bu çocuk çok aktif bir şekilde bunları test eder. Ondan sonra çocuk artık hani bana ne veriliyorsa ben oyum prensibinden hareketle çocuk da kendisini güvenilir bir insan olarak düşünmeye başlıyor. Ve kendine güven dediğimiz hadise başlıyor. Şimdi bu şey ilerleyen süreçte biz bu bağlanma teorileri var biliyorsunuz. Bağlanma şekilleri.
Evet.
Eğer bu halkada bir sorun söz konusu olursa işte orada hani bağlanmanın olmadığı yerde bağımlılık dediğimiz durum söz konusu oluyor.
Hmm.
Yani insan o boşluğu, o bağlanma ihtiyacını, birine güvenme ihtiyacını, birine inanma ihtiyacını veya sahiplenilme ihtiyacını başka bir şeylerden karşılama yoluna gidiyor. İşte orada ne olursa olsun o.
Hmm.
Bugün için en çok belki gündeme gelen şey işte internet, teknoloji, telefon veya işte bir takım sosyal medya platformları. Bu başka bir şey de olabilir. Yani işte biraz önce söylediğiniz gibi kişinin sevdiği bir insan da olabilir. Annesi de olabilir, babası da olabilir. Bu para da olabilir. Bu efendim işte mesela işte dini inanç da olabilir. Hatta ahlaklı olma klişesi de olabilir mesela.
Tabii.
Yani insan her şeye bağımlı olabilir.
Bağımlı olabilir.
Burada önemli olan bizim işte burada insan insana derken kastettiğim şey şu. Yani ailelerin de bunu bilmesi gerekiyor. Yani bir çocuk bağımlı olduysa, bir şeye bağımlı hale geldiyse şöyle dememiz gerekiyor. Ya bu çocuk işe yaramaz çocuk, ahlaksız çocuk diye böyle kategorize etmek, stigmatize etmek yerine bu çocuğun ne sorunu var?
Değil mi? Çünkü esas mesele madde değil yani.
Yani biz bu çocuğun ihtiyacı ne? Tabii.
Mesele bu değil.
Ya bu çocuğun ne ihtiyacı var da bunu buradan karşılamaya çalışıyor?
Orayı çözerek çözemeyeceğiz.
Bakın öyle olaylarla karşılaşıyorum ki mesela bu kumar bağımlılığını ele alalım. İnanın babası mesela iflas ediyor. Ondan sonra işte halleri vakitleri kötü hale gelince bunu bertaraf etmek, telafi etmek için kumara müptela olanlar var. Bakın çok basit baktığınız zaman. Çok insani değil mi?
Evet.
İşte yani bir an önce ailemi bu durumdan kurtulayım.
Bu durumdan yani aslında ardında bir iyi niyet varmış gibi.
İyi niyet varmış gibi ama ne yapıyor? O iyi niyet sizi bağımlı kılıyor. Aynı şey işte internet içinde söz konusu. Mesela biz şimdi diyoruz ya en kritik yaşlar mesela bu 5 yaş öncesi. Bakın 5 yaş öncesinde biz çocukların eline rüşvet verir gibi değil mi hocam?
Evet, erken çocukluk döneminin.
Telefonu veriyoruz, tableti veriyoruz. Neden? Sussun.
Ondan sonra işte 12 yaşına geldiği zaman tableti almaya çalışıyoruz. Neden?
Değil mi?
Çok fazla oldu falan. Ama o zaman o yaşta niye verdim bunu?
Evet.
Yani bazen bizim de paradoksal bir şekilde bu bağımlılığı beslediğimizi anne babalar olarak unutmamamız gerekiyor.
Yanlış yanlış mesajlarımız var.
Tabii ki.
Değil mi? Yani bağlılığın, bağımlılığın aslında oluştuğu ilk yani daha doğrusu erken çocukluk dönemi çok önemli.
O yaş tabii. Yani çocuğa telefonla ne kadar meşgul olması gerektiğini, işte efendim internetle, sosyal medyayla ne kadar meşgul olması gerektiğini biz ne zaman öğretebiliriz? İlk 6 yaş, 6 yaş, 5 yaşa kadar.
6. Ya
5 yaştan sonra artık çocuk, hatta 3 yaştan sonra artık sizin, hocanın dediği gibi sizin değil o çocuk.
değil mi?
Yani geçmiş olsun. Yani ondan sonra vermeye çalışırsanız bunu engelleme olarak okuma ihtimali artıyor.